Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile yeni bir trade ile karşınızdayım. Trade recap yapacağım. Çünkü dün akşam girmiştim. Trade'i kapamadan önce TikTok'ta da paylaştım. Yorumlarda linklerden TikTok'a, Telegram'a gelebilirsiniz. Şimdi şöyle, dünkü videoyu izlemiş olanlar bilir ki burada dün 4 saatlikte bir küçük konsolidasyon alanı oluşturmuştuk. Bu konsolidasyon alanı kırıldığında, desteği kırdığında ben short işlem açmadım. Çünkü biliyorsunuz yön yukarı ve açıkçası bir fake out olabilir, şey olabilir. Short açmak benim için tehlikeliydi. Ben o yüzden short açmadım. Öncelikle beklediğim şey şu oldu. Haftalık açılışa kadar düşmesi. Şimdi şöyle 15 dakikalık grafiğe gelirsem. Öncelikle 4 saatlikteki o destek kırıldı. Bir düşüş yaşandı. Ama haftalık açılışa kadar düşmedi fiyat. Sonrasında retest attı. Zaten bu saatlerde açıkçası bence şey yapmak, saat 9.30-10 yani işlem açmak aslında ters yöne işlem açmak çok da mantıklı değil. Kırıldı. Bir düşüş yaşandı. Sonrasında retest attı. Sonrasında haftalık açılışa kadar burada düştü. Haftalık pardon yani bir önceki haftanın kapanışına kadar. Zaten burada gördüğünüz gibi minik bir destek vardı. Bu desteğe kadar düştü. Sonrasında ben ilk yeşil mumda, <laughs> bu da aslında riskli bir alış ama ben almak istedim yani bu kadar. Pek bir açıklamam yok. Buraya düştü. Ben sonrasında bir yeşil mum kapattık. Bu benim için açıkçası hani destekten bir hareket yukarı yönlü bekledim. Bounce etti. Yeşil mumu kapattı. Sonrasında ben riskli bir işlemde olsa 5020'den işlemi aldım. Stop'um da zaten bu desteğin altıydı. Yani aslında bu low olarak stopumu koydum. 5000 yani 4988'e. TP noktamda tabii ki şu, bunu artık kaldırıyorum. Tabii ki buradaki direnç, 5100'deki direnç oldu. Çok güzel 2.71 oranla işlemi almış bulundum. İşlemi dediğim gibi TikTok'tan bakabilirsiniz. Oha, şu an acayip turuncu gözüküyorum. Üstümdekinden dolayı galiba. Emin olamadım.
Neyse, artık yapacak bir şey yok. İşlemi kapadım. Benim için aslında güzel bir işlem oldu. Dediğim gibi biraz giriş olarak riskli. Çünkü benim genelde giriş beklentim ya direkt desteği yakalamaya çalışıyorum. Altına küçük bir stop koyuyorum. Ya da hani bir kırılımdan sonra retest atar, retestle birlikte işleme girerim gibi işlem alıyorum biliyorsunuz ki. Biraz riskli bir işlemdi çünkü tam destekte yakalayamadım falan. Ama zaten karım da güzel şu an olduğu için işlemi almakta hiçbir sıkıntı görmedim. Çünkü stopum da açıkçası yani çok şey değildi. Bana hissettirecek bir kayıp değildi. O yüzden işlemi aldım riskli bir işlemle beraber. Yani böyle bir giriş hiçbir zaman önermem. Zaten biliyorsunuz hiç bunlar yatırım tavsiyesi değil. Ben kendi şeyimi paylaşıyorum. Şu an bir işlem fikrim daha var. O da tabii ki zaten bu direncin kırılımıyla olacak. Burada şimdi önümü görmüyorum. Çünkü yine bir high yapmış olacak altın. Burada önümüzü göremediğimiz için benim düşüncem açıkçası buradan her zaman gibi 100 pip artıştan sonra işlemi kapatmak olacak. Çünkü biliyorsunuz ki yine benim şeylerimden biri de odur. Genelde bir destek noktası ya da işte direncin kırılımını tam yakalayamadıysam ya da önümü bu şekilde göremiyorsam 100 pip TP noktası, 100 pip stop loss noktası belirliyorum. Ona göre işlemi alıyorum. Bakalım nasıl olacak? Daha saat 2.30. Bugün büyük ihtimal bu direnç kırılır gibi mi geliyor? Yani çünkü kırılmaması için hiçbir neden yok. Dünya karışık. Altın artıyor. Bakalım nasıl olacak? Bu şekildeydi. Yine riskli bir işlemdi ama güzel sonuçlandı. Şu anlık bu kadar. İyi günler.